Ağam tatlı yiyen, tatlı konuşan, tatlı tatlı sohbet eden, ağzımız tatlı olsun, dilimiz tatlı olsun, sözümüz sohbetimiz tatlı olsun.
Gaziantep'te bu yıl altıncısı düzenlenen Gastro Antep Festivali yoğun katılımla devam ederken kebap mangallarından yükselen dumanlar festival alanını adeta sis bulutuna çevirdi. Festivalde kebap standları en büyük ilgiyi görürken vatandaşlar kıyma, kuşbaşı ve tavuk sarma gibi yöresel lezzetler için uzun kuyruklar oluşturdu. Kebap ustası Şakir Özdek, festival beklentimizin çok üzerinde ilgi görüyor, altı bin kişi giriş yaptı. Gaziantep'in lezzetleriyle misafirlerimizi ağırlıyoruz, dedi.
Evet, bugün Gaziantep Gastro Antep'teyiz. Şu anda festivalimiz var. Dumanları gördüğünüz gibi şenlikler içerisinde, huzur ve bereket içerisinde, sağlık içerisinde herkese hürmet ediyoruz. Ve şu anda görmüş olduğunuz karabalık, herkes birbirine hürmet ederek saygı çerçevesi içerisinde bütün Gaziantep'in, Gastro Antep'in yemeklerini şu anda sergiliyoruz. Hep birlikte herkese afiyet olsun diyorum. Gaziantep Gastro Antep olmak üzere gastronomi oldu ve şu anda hayırlı bir işlerle yola çıktık ve işlerimiz çok güzel. Herkese Gaziantep'ten afiyet olsun diyorum. Çok kalabalık, yani beklentimizin üstünden çıktı. Şu anda altı bin kişi giriş yaptı ve şehirler arasında yurt dışından gelen çok misafirimiz var. Hepsini güzel bir şekilde ağırlıyoruz.
Ziyaretçiler ise festivalde Gaziantep'in yöresel tatlarını denemekten memnun olduklarını ifade etti. Festival yirmi bir Eylül'e kadar Festival Park'ta devam edecek.
Festival gayet iyi. Ee, müthiş bir kalabalık var, müthiş bir coşku var. Ee, tabii önce e, Antep'in yöresel e, lezzetlerini, biz Antepli olmamıza rağmen yine de yöresel lezzetlerini tadarak başladık. Ee, Antep'in yöresel lezzetlerini bu şekilde bütün dünyaya tanıtan bir festival olması e, çok güzel, gayet başarılı. Ee, esnaflarımız da üzerine düşeni yapıyor.